<laughs> Pişt, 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 pişt. Kuşum, aşkım, ay Allah'ım ya. Arkadaşlar, beş yumurtamız vardı. Şu yakın bir zamanda ölmüş, birkaç gün önce ölmüş. Ee, bir tane de nerede onu çıkarmışım. Bir saniye. Ups, şurada var. Bu da bir on on beş günlükken ölmüş. Belki yumurtalı, yumurtanın kirliliğiyle alakalı. Şimdi ikinci civcivimiz çıktı. Bir tane de çatlak var. E, şu duruma göre beş yumurtanın beşi de döllü olduğu için ve üç tanesi bu duruma gelebildiği için başarı oranımız yüzde altmış olarak görünüyor. Ama e, asıl şeyi hindi ve ördeklerde göreceğiz arkadaşlar. Gerçi onların da değerlerinde şüpheliyim. Çünkü her sayfa farklı bir yazı yazmış. Onu birazcık kendim deneyerek bulmak istiyorum. Bakacağız, nasipten ötesi yok. Evet, bu çıkalı oldu birazcık. Bakın. Allah'ım. Şöyle göstereyim ben. Şşt, böcük. Vik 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 vik. Fazla açmayayım arkadaşlar. Ya da açayım. Sıcak oldu. Vik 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 vik. Ne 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 ne. Nemi yükseltmek için o bez. Bakın, kalan yumurtalar tavuk yumurtası değil arkadaşlar. E, şu şekilde bir bölme yaptım. Tavuk yumurtalarını da birlikte yüklediğim için çıkarsa diğer yumurtalara zarar vermesin çıkanlar diye. Şurada da bir tane çatlak yumurtamız var gördüğünüz gibi. Biraz kurusun, ben bunu sonra diğer civcivin yanına alacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.